Gerçekten bizde akıl yok.
<laughs>
Üşüyor musun?
Hayır sen?
Hı. Çok güzel.
Haklısın. Sadece bebek yüzünden bu evlilik sürseydi daha kötü olurdu. Demek ki seviyorlar birbirlerini.
Bari burada amcamla Bihter'den bahsetmeye bıraksak.
Affedersin. O zaman bizi konuşalım. Bu ilk baş başa gecemiz. Kaç dolunayı geçireceğiz birlikte?
Sayamayacak kadar çok olsun istiyorum.
on dört yaşında falandım. Sen yine gece dışarı çıkmıştın arkadaşlarınla. Ben dişimi sıkarak iyi eğlenceler dedim. Tabii dişlerim de teller. O zamanlar Sedef diye bir kızla çıkıyordun. Kapkara gözleri vardı iri iri. Kolunun şurasında da bir lekesi vardı.
Sen nereden hatırlıyorsun?
Unutur muyum? Sen öptün bahçedeki havuzda o lekeyi. İlk gerçek aşkındı. İlk kez onun için ağladım. Çektim Bozburun'daki yazlığa gittim. Bütün yaz gelmedin. O kızdan iki kat nefret ettim ben de. Hem seni üzdüğü için hem de seni benden uzaklaştırdı diye.
Sonbaharda başka bir Behlül olarak döndün zaten. Bir daha hiçbir kız için ağlamadın. O kız gibi sev istedim beni de. O kız gibi acı çek beni severken de. Mutlu aşk yoktur diyorlardı ya. Halt etmişler.
Biz mutlu olacağız Nihal. Seni hak edeceğim. Nihal.
İstiyorum.
Bir tanem.
Lütfen.